Herkese merhabalar. Bu videomuzda Kova burcunun 1 ve 15 Ekim arası kahve ve tarot falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Kovaysa bu falı izleyebilirsiniz. Değilse eğer kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla gidiyorum her zaman olduğu gibi. Koç'tan başladım, Kova'ya kadar geldik. Bir tek Balık burcu kalıyor. Onu da bakıp tamamlayacağım. Ve bütün burçları tamamladıktan sonra da arkadaşlar yaklaşık bir hafta sonra falan yine 16 ve 31 Ekim kahve ve tarot fallarına da geçeceğim. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen öncelikle tarot destenizi bir kenara alarak kahve falınızla başlamak istiyorum. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız İzleyene özel kahve ve tarot falı videoları da paylaşıyorum günlük olarak arkadaşlar. Bunu da hatırlatmasını yapayım ve hemen şöyle fincanınızı açtıktan sonra yorumumuza geçelim. Evet, bütün negatif etkileri dağıtmışsınız kovalar. Şu var, kendi bilincinize başkalarının düşüncelerinin sirayet etmesine izin vermemek. Bir dağılın, hani kışkışlıyorsunuz sanki. Vardı ya <laughs> Kemal Sunal'ın bir filminde hani davul çalarak kış kış cinler kış kış. Ha, sanki böyle bir ritüel yapmışsınız da böyle bir şey var. Yani bütün o vesveseler, kötü sözler, kafanızı karıştırabilecek eleştiriler, negatif şeyler hepsini uzaklaştırıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Kovalar burada şunu söylüyor. Fikrinizi tabii ki söyleyebilirsiniz ama bana empoze etmeye çalışamazsınız bunu. Ve haliyle burada kendi düşünceleriniz baskın gelecek ve pozitif bir düşünce sistemine geçiş var. Olumlusunuz yani bu ay. <clears throat> Evet, biraz kendi kendinize kalma isteği yoğunlaşıyor. Şöyle söyleyeyim. Belki zaten genel olarak çok kalabalık ortamlarda bulunmamış olabilirsiniz ama çok fazla düşünmeye vaktim olmadı. Çok fazla kendimle bir şeylerin muhasebesini yapmaya fırsatım olmadı. Bu dönem biraz daha bu istek işte baskın ve galip gelecek. O yüzden daha sık yalnız başınıza bir şeyler yapacaksınız. Birilerinin gözünde aklanıyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle temiz, masum ve düzgün olduğunuzun ispatı gibi. Yani şöyle mesela birisi yaklaşırken temkinli yaklaşır. Mesela bu patronunuz bile olabilir. Çalışanlar bakalım hangisi iyi, hangisi kötü. Burada sizinle ilgili olumlu düşünceye varması. Yani tanıdıkça, zaman geçtikçe ya da bir şeylerin gidişatına baktıkça size hak vermesi ve sizi güvenilir bulması diyebilirim. Böyle bir şey.
Bir yerlerde tanınmak, konuşulmak, fark edilmek söz konusu kovalar sizin için. Yani diyor ki evet, daha fazla kişi tarafından fark edileceksiniz ve tanınacaksınız. Gerçekten bir yerlerde sizi tanımayan insanların sizi tanıdığını görüyorum ama hani şey gibi düşünün. Yani ne bileyim 300 kişilik bir iş yerinde çalışıyorsunuz değil mi? Herkes herkesi tanıyamaz. Burada mesela yaptığınız bir şeyden dolayı orada daha çok tanınan çalışanlar vardır mesela, böyle olmak gibi. Bu bir örnek ama buna benzer bir şey. Yani yaptığınız bir şeyin ya da sahip olduğunuz bir özelliğin sizi daha fazla tanınmaya doğru yaklaştırması diyeyim. Evet, sanki kocaman bir çan çalıyor arkadaşlar. Bir şeyin vakti gelmiş ama olumlu ve güzel beklediğiniz bir şeyde nihayete yaklaşmayı gösteriyor. Yani diyor ki neyi bekliyorsunuz zamanı gelsin diye. Belki beklediğinizden de erken olacak bilemem ama Ekim'in 15'ine kadar olacak bir şeye seviniyorsunuz arkadaşlar. Hani çan gibi çıkmış olması çok büyük bir bekleyişten sonra geldiğini de müjdeler. Bu arada bir işiniz var, yavaş olacak arkadaşlar ama yavaş olmasını dert etmeyin. Çünkü çok aydınlık ve önü çok açık görünüyor. Böyle şeylerde yavaş olması sıkıntı, problem değildir. Evet, bazen daha erken olmasına ihtiyacımız vardır ama yine de ben sıkıntı görmedim. Evet, maddi güç kazanıyorsunuz yavaş yavaş. Bu da aslında daha rahat harcama yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Yani para harcarken ne bileyim bir şeyleri kendinize göre ayarlarken daha rahat olmak. Ya burada aslında şunu söyleyeyim, maddi güç kazanmanız sadece para akışıyla da değil, zihinde bitiyor biraz da. Yani ben daha fazlasını kazanabilirim dediğiniz zaman da daha rahat harcamaya başlıyorsunuz ve güç kazandığınız için bir şekilde o para kazanmanın yollarını buluyorsunuz. Ama düşünce olarak ben fazla kazanamam, ben iş bulamam dediğinizde zaten gerçekten gidişat sizi oraya götürüyor gibi, yani anlatabildim mi? Burada düşünce sisteminiz değişiyor sanki. Olumlu bakmak demiştim zaten Ekim ayı başlarında. Bu olumlu bakmanın etkisi de zaten bu denli pozitif sonuçlarla kendini gösterecek. Bir de arkadaşlar yenilenme dönemi öncesi bir duraklama döneminden geçiyorsunuz. Hani bir şeyler tamamen değişmeden önce bir oturup düşünmeye ve bu yüzden bir şeylerin yavaşlamasına ihtiyacımız vardır ya. İşte burada da durum bu. Şu an biraz daha durağan geçebilir diyor Ekim'in ilk 15 günü. Biraz daha bir şeyler yavaş yavaş ilerliyormuş gibi ama diyor ki bu sizi dönüştürecek olan bir şeyin ön adımı hazırlığı gibi. Hani vardır ya fırtına öncesi sessizlik. İşte tam olarak bu. Yoksa diyor siz yenilenme dönemine gireceksiniz zaten. Ekim'in ikinci yarısında özellikle bu dönemin başlama olasılığı oldukça yüksek. Evet.
Burada ters dönmüş oynuyorsunuz. Burada ne der biliyor musunuz? Bir krizi fırsata çevirmişsiniz. Yani bunu en basit haliyle böyle anlatabilirim. Çünkü bir şeyler ters gitmiş ya da beklediğinizden farklı gelişmiş. Ben ne yapacağım, ne edeceğim derken hani yine dört ayağının üstüne düşmek diyoruz ya. Tam olarak bunu yaşıyorsunuz. Yani burada tam her şey kötü gidiyor. Bir anda hiç beklemediğim bir sonuç. Ben kendimi buna hazırlamamıştım. Hani vardır ya, sadece bir planınız vardır. B planı, C planı yapmamışsınızdır. Ama gelişmeler öyle bir ilerler ki siz o durumda bile belki ilk planladığınıza göre daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Biraz böyle bir şey var. Evet, sorumluluklarınız azalıyor arkadaşlar. Hafifliyorsunuz. Burada bazı sorumlulukları gerçekten üstünüzden atarak rahatlamayı gösteriyor. Hakikaten fazlaca sorumluluk aldığınızı fark edip sanki bir silkeleniyorsunuz. Bir de seçimlerinizin doğruluğunu teyit edeceksiniz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bu dönem birazcık bakıp da ben şu şu kararı verdim ya da şunları şunları yaptım. Bakayım doğru seçimler mi yapmışım? Evet, sonuç başarılı. Yani diyor ki emin olmak, içinizin rahat olması, yaptığınız seçimlerin ve verdiğiniz kararların doğru olduğunun farkına varacak ve bunun rahatlamasını yaşayacaksınız. Ve tabağınızla devam ediyorum. Şöyle telveniz iyice aksın bakalım. Çok güzel bir balon uçuyor, gördünüz mü arkadaşlar şurada? Kocaman bir balon. Aslında çocukça yaşanacak saf bir mutluluktan bahseder ama balonun bu kadar büyük olması beklediğinizden daha büyük bir sevinç yaşayacağınızı gösterir. Aslında size şunu söyleyeyim. 1 ve 15 Ekim arasında böyle çok çok aşırı farklı ya da aşırı büyük bir olay yaşamayacaksınız mutluluk olarak. Yani yine mutlusunuz ama hani bu çok büyük bir durum yaşadım da bunun mutluluğu gibi değil. Ama yani orada gördüğünüz şey, yaşadığınız şey size öyle bir sonuç getirecek ki diyor. Hani bazı şeyler hafif de olsa huzurlu olması. Bak, huzur çok önemli bir şeydir hayatta. Ve diyor ki evet, çok çok büyük bir sevinç değil ama huzur getirdiği için mutluluğu daha derin yaşamak diyeyim. Özellikle Ekim'in ikinci haftasında yaşayacaksınız bunu. Evet, duygularınız çok ani çıkacak. Bu arada size şunu söyleyeyim. Aslında duygusal görmedim ben sizi bu aralar. Mantığınız daha çok ön planda. Burada duyguların ani bir şekilde çıkışı da budur zaten. Yani hiçbir zaman tamamen duygusal ya da tamamen mantıksal olmayız. Burada evet mantık ön planda ama duygularınız yok ya da hiçe sayıyor değilsiniz. O duyguları hızlıca yaşayıp geçiştiriyorsunuz. Yine doğru olanı bulmak için mantığın devrede olması. Bu yüzden de evet hızlı duygulanmalarınız olabilir ama etkisi üstünüzde uzun sürmeyecek. Daha çok dediğim gibi mantığınız devrede.
Hane içine biraz kapatmışsınız dışarıya. Yani şöyle söyleyeyim. Davetleri reddetmek, ertelemek ya da evinize misafir kabul etmemek gibi durumlarınız olacağı benziyor arkadaşlar. Kendinizi hazır hissetmiyorsunuz bu dönemde gerçekten. Hani mümkün olduğunca görüşmelerin tarihini en azından ötelemek. Yani insanlarla bir probleminiz olmayabilir ama hane içinde birilerini ağırlayabilecek potansiyelde hissetmiyor olabilirsiniz kendinizi. Bir de kovalar, size şunu söyleyeyim. Önceden hissettiğiniz bir şeyi yaşayacaksınız siz bu 15 gün içerisinde. Yani yaşayacağınız şeyler daha önce öngördüğünüz, hissettiğiniz, biliyordum, ben demiştim, farkındaydım, zaten böyle olacaktı, belliydi gibi durumlar. Bu arada aşkla ilgili konularda çok bariz bir gelişme görmedim. Hani şöyle, yani daha stabil ve standart bir ilerleyiş var. Yani diyor ki Eylül ayında nasılsa Ekim'in ilk iki haftasında da muhtemelen bu şekilde devam edecek. Ama şunu görmedim. Bir hayal kırıklığı, negatif bir durum, ayrılık ya da hani mesela flörtünüz yoksa evet Ekim ayında da yine flörtünüz olmayabilir ama negatif bir şey yok. Ya da biriyle flörtleşiyorsanız bu durum devam edebilir ama ekstrem bir şey, yeni bir şey çok fazla yok. Anlatabildim mi? O yüzden kötü bir şey yok, buna emin olun ama çok büyük olaylar veya durumlarda beklemeyin aşkla ilgili konularda. Ha tabii ki şu var, hiçbir şey olmayacak demez. Tabii ki olabilir, gelişmeler olabilir ama hani çok çok büyük bir beklentiniz varsa onun için henüz zamanı olmayabilir diyor. Evet, aileden birinin bir dileği, bir arzusu gerçekleşecek arkadaşlar. Ama sanıyorum ailedeki kişi kimse bu arzusu, dileği hepinizi ilgilendiriyor olmalı ki onun bu dileğinin gerçekleşmesinin hepinizin üzerinde etkisi olacağını görüyorum. Bak, kafanızdan konuşmalar ve gözyaşları çıktı arkadaşlar. Bazı konuları çözemediğinizde çok anlık tepkiler verip kafanızda konuşup sonra da gözyaşı döküp hızlı bir şekilde arınıyorsunuz o duygudan. Yani aslında hiçbir duygunun sizi uzun vadede negatif etkilemesine izin vermiyorsunuz. Bu sizin açınızdan oldukça güzel bir ilerleyiş. Fakat şu da var tabii ki, bir şeylerin aşırı hızlı yaşanması biraz tabii o duyguları bastırmaya da işaret edebilir. Çok da bastırmayın diyor arkadaşlar duygularınızı. Bu konuda uyarı olarak kabul edebilirsiniz bu detayı. Evet. Bak, birilerini durduruyorsunuz. Nasıl desem, birileri sanki size bir şey söyleyecek ya da bir şey yapacak ama sizden çekiniyorlar, korkuyorlar ve o hamleyi yapamamak, o adımı atamamak gibi bir tepkileri var. Bu da birilerinin gözünü korkutmak ya da yaydığınız enerjiyle o negatif enerjileri zaten nötrleyerek uzaklaştırmak gibi bir duruma işaret ediyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir de tarot destenizle Kararak buradan da 10 kart seçip bakalım falınıza neler diyecek. Evet, öncelikle ilk kartınız der ki ne olursa olsun kimse benim ne moralimi bozabilir ne yolumdan döndürebilir modunda olacaksınız. Dediğim dedik moddasınız. Yani inatçı demeyeyim ama çünkü siz ne yapsanız hep bir muhalefet olan ya da sizi düşüncenizden vazgeçirmeye çalışan birileri görünüyor. Ve burada hayır, ya istemiyorum, ben böyle karar verdim gibi diye daha bir net duruş sergileyeceksiniz. Yani aslında kafa karışıklıkları çok bariz olmayacak bu dönemde. En azından başkalarının söylediğinden kaynaklanan kafa karışıklıklarınız pek olmayacak diyebilirim. İkinci kartınız İmparatoriçe. Özellikle kadınlar için daha baskın olmak. Bak özellikle bu ikisi yan yana geldiğinde burada kadınlar için özellikle daha güçlü bir hava, daha baskın bir dönem ve bir de burada tabii dişil enerjinin de yükseldiğini görüyorum. Özellikle etkilemek istediğiniz insanlar varsa sadece aşk anlamında değil, genel olarak da kadınsanız etkileyiciliğiniz yüksek olacak der. Erkekseniz bir kadının etkisinde olmak, ona güvenmek ve o yüzden onun söylediklerini uygulamak gibi bir durum. Hani o ne derse onu yapmak değil arkadaşlar ama mantıklı konuşuyor, makul düşünüyor. O yüzden ben de ona hak veriyorum diyerek bu kişinin düşüncelerinden ilham almak diyebilirim. Ve bakın maddi bolluk size söylemiştim. Fincanınızda da belirttim. Maddi olarak daha rahat harcama yapacağınız ve gerçekten elinizi bol hissedeceğiniz bir süreç olacak açıkçası. Yani burada şu var, özellikle bir yerden para geliyor demiyor ısrarla. Fakat kovalarda ne olduysa bir şeylerin sonucunu alabileceğinizi mi gördünüz? Maddi anlamda kendinize olan güveninizi tetikleyecek başka durumlar mı oldu? Her ne olduysa bilmiyorum ama burada bir eliniz bollaşıyor yani. Büyücü kartı, bak yine demiştim fincanınızda söylediğim şeyi tarot kartlarınızda destekliyor. Tanınmak, adını duyurmak, çekim gücünüzün yüksek olması, insanların sizi çekici bulması, farklı bulması, hitap edebilmeniz ve diyor ki farkında olmadığınız bir otorite koyacaksınız. Yani şöyle, ben bunu istiyorum siz bunu yapın demeyeceksiniz ama ben böyle düşünüyorum dediğiniz bir konuda düşüncenizin benimsenmesi. Anlatabiliyor muyum? Yani burada birilerine yap deseniz yaptıramayacağınız bir şeyi tamamen yani ne yaparsanız yapın modunda kendi yaptığınızı söyleyerek yaptırabiliyorsunuz. Bu da kişilik olarak bir çekiciliği de gösterir aynı zamanda.
Ve özgür ruhunuzun ön planda olacağı bir süreç olacak. 1-15 Ekim tarihleri arasında ayağınıza dolanabilecek hiçbir şeyi ve hiç kimseyi hayatınızda istemeyeceksiniz. Benim yoluma taş koymayın, bana engel olmayın. İstediğim yere gideceğim, istediğimi yapacağım. Yani burada sizi öyle ya da böyle belirli sebeplerle bazı konular özelinde engellemeye çalışan kişilere karşı uzak durmak, tavır almak ve kendi yolunuzdan dönmemek diyeyim. Mahkeme kartı kafa karışıklıklarınızın olduğunu söyler. Daha doğrusu kafanız karışacak bir konu var. Yani kafanızı karıştıracak bir konu. Net olduğunuz bir konuda Ekim'in özellikle ikinci haftasında yavaş yavaş bir kafanız karışmaya başlayacak. Yani aslında size söylemiştim kararları yeniden yeniden sorgulamak. Burada bazı kişilerle ilgili yeni kararlar almak düşüncesi aktif olacak. Aslında düşünceleriniz net. Fakat bir konu özelinde bir kişiye dair olan düşüncelerinizde özellikle bir takım çatışmalar gibi hani bir bakalım oraya bir soru işareti koyayım diyerek tekrar dönmek. Ve devamındaki kartınızda diyor ki duygusal olarak üzüleceğiniz hiçbir şey yaşamayacaksınız. Yani diyor ki 1 ve 15 Ekim arasında yaşanacak şeyler genel olarak duygusal anlamda sizi tatmin edecek. Yani manevi beklentilerin karşılanması. Söylüyorum bak, özellikle söyledim. İlişkiler konusunda mesela. Yani birisiyle sürekli kavga ediyorsanız bu dönemde kavganın olmaması sizi bir rahatlatır. Negatif bir şey gelmiyor. Anlatabildim mi? Böyle bir şey. Duygular, ilişkiler, özellikle ailevi konular gibi durumlarda da bu tarz değişiklikleri gösterir. Ve uğraşmak, çabalamak, daha gelecek odaklı planlarınıza öncelik vermek arkadaşlar. Burada emek harcıyorsunuz. Daha çalışkan olacaksınız. Burada parayla ilgili konularda yeni yöntemler mi buluyorsunuz? Yeni fikirler mi geliştiriyorsunuz? Bunu da yapacağım diyerek yeni başlayacağınız atılımlar mı var bilmiyorum ama burada yapacağınız bazı şeylerin neticesi, dönüşü diyor size olacak. Ama siz şu an emek harcama dönemindesiniz. Yani önce o tohumları dikeceksiniz, daha sonra meyveleri almaya başlayacaksınız. Bu dönemde gelecek ama şu an için çabalama dönemi. Evet, bir ölüm kartı burada nedir? Bitiş. Aslında ölüm kartı negatif gibi algılansa da tam tersi pozitif bir karttır. Yani şöyle durumuna göre. Yani benim ilişkim bitecek mi diye sorarsan evet bitecek anlamına gelir tabii ki ama burada genel bir bakım olduğu zaman genelde küllerinden doğuş gibi. Yani bir bitişten sonra yeni bir başlangıç olması. Hayatınızda özellikle sizin için şu yanındaki kartla beraber çıktığı için söylüyorum. Size hayal kırıklığı yaşatan birini ya da bir şeyi hayatınızdan çıkartmak. Bu duyguyu hissetmek istemiyorum. Bu insan ya da bu şey bana iyi gelmiyor diyerek aslında kendinizin yolunu açabilmeniz için bir şeyleri bitirmeyi gösteriyor. Bu insan beni aşağıda tutuyorsa ben ilerlemek için mecburen bu insanla olan ilişkimi bitirmeliyim. Ya da ne vardır? Ben bu insanla İnsan değil illaki. Yani buranın enerjisi bana iyi gelmiyorsa burayı kafamda bitirmeliyim, uzaklaşmalıyım ki mesela bu işi sevmiyorsam bitirmeliyim ki yeni bir iş bulmalıyım. Anlatabildim mi? Yani Ekim'in özellikle 12'si 15'i arası o son raddesi diyeyim, yani son dönemi, ilk yarısının sonları. Bu böyle bir kararınız olacak ve uygulayacaksınız. Neyden memnun değilsiniz bilmiyorum ama altını çiziyorum. Hayatınızdan çıkaracağınız şey veya kişi zaten memnun olmadığınız birisi olacağı için sonuç sizin açınızdan negatif olmayacak. Ve son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.